Yıllardır saç dökülmesi hastalarına yazdığım bir ilaç var ki ben kadın hastalarıma bunu yazarım. Her seferinde söylerim ki bu erkeklere de kadınlara da kullanılan bir ilaçtır. Ama maalesef dermatolog olmayan bazı kişiler tarafından yanlış yazdığımız ve bu ilacın bayanlara, kadınlara kullanılamayacağı söylenilir ve hastalarımız bir şaşkınlıkla bize geri dönerler, telefon ederler. Yine bugün böyle bir vaka yaşadım ve tekrar hatırlatayım dedim. Artık hastalarıma zaten muayenehanede söylüyorum ilacı yazarken ama burada yine Instagram'dan da bunu bildireyim dedim. Nedir bu ilaç? Hangi ilaç? Minoksidil. Minoksidilin %5'lik olan formu sadece erkeklere değil kadınlara da kullanılabilir. %2'lik minoksidil kadınlara, %5'lik minoksidil erkeklere diye bir bilgi yanlış bir bilgidir. %5'lik minoksidil de kadınlara kullanabiliriz. Peki ne farkı var %5 ile %2'lik arasında? Sadece güç farkı var. Bu yüzden %5'lik minoksidili güçlü olan formu zaten veriyoruz hastalarımıza. Ama tabii her hastanın ihtiyacı farklıdır. Kombine tedavi yapıyoruz çoğunlukla. Başka tedavilerle kombine ediyoruz. Bu yüzden bazı hastaya her gün veriyorum. Bazı hastalara gün aşırı veriyorum. Hastanın durumuna göre haftada bir verdiğim hastalar oluyor. Ama önemli olan şu. Tabii ki hastaya göre tedavi değişir. Her hastaya farklı tedavi veririz. Ama %5'lik minoksidil sadece erkeklere kullanılır. Bayanlara, kadınlara kullanılmaz diye bir bilgi yanlış bir bilgidir. Ben ve çoğu dermatolog zaten %2'lik değil %5'lik minoksidili saç dökülmesi tedavisinde kullanıyoruz.